Bugün birazcık PKX'de oynayacağız. Sonra Brawl Stars. Wii. Şöyle giriyor. Arkadaşlar ben çok geliştim bu arada. Ne geldi? Dalmaçyalı değil mi? Bakayım. Evet, Dalmaçyalı. Bu arada arkadaşlar ben de bir şey. Ben bayağı gelişim galiba. Lipton 2 var. Nilüfer yılanı var. Hermes var binek. Mavi kir bir şeydi. Bunu 5 seviye yapayım. Bir şey koyayım. Bir şey. Karga. Efsaneviden küçük bir şey kalmadı. Bunların hepsi küçük. Bunların da hepsi küçük. Bunların yani bazıları büyük. Yani orta seviye. Hayır, hepsi küçük. He yok, tek tavşan. Neyse. Evet arkadaşlar. Ya ne var ya burada? Bir şey koyayım işte. Herhangi bir kara kedi koyayım. Bir şey koyayım. Bekle. İlk günlükleri alayım da. Evet. Çarkı çevirelim. Umarım Joker sadık dost gelir. Of. Neyse. Ben reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, reklamı izledim. Ya. Yani 25 şey iyi de yani Joker sadık dost geliyordu. Neyse, şunun da izleyip geliyor. Evet arkadaşlar, izledim. Ya.
Püh.
Diğer insanların aksine onlar ile dost olur.
Yazıklar. Ama bu ne ya?
Bunu gören Toriel onu kendi evladı gibi yetiştirir.
Kağıt para.
Toriel ve Papyrus'un Asgor'un birer çocuğu var.
Buna niye 10.000 şey vereyim?
Ezreal.
Hayır, ne işe yarıyor yani?
Ezreal ve Chara zaman içinde kardeş gibi olurlar. Yeraltı planı var.
Benim yani param yeter.
Fakat Chara bu canavarların burada tutulmasına adil bulmuyordu.
Gayet yeter ama yani niye vereyim?
Ama bariyer dışa çıkaramazdı. Çiçek şeylerdir ama çıkamaz.
Ne için kullanıldığını bile bilmiyorum da bu
Bariyeri geçmek için bir insan ruhu ve bir canavar ruhu ya da 7 insan ruhu kullanılmalıydı. 7 insan ruhu ile bütün bariyeri sonsuza dek yok edebilecek bir güce erişilebilirdi.
22.500 liralık şey.
Bunun üzerine İnsan Ezreal'e planını anlatır.
Meslek duvar kağıdı. Üf, ne gerek var o kadar paraya ya.
İnsan bu çiçeklerden ölene kadar paslanınca ölecekti.
Ben ayıcık şeyler almıyorum bu arada.
Azriel bunu kabul etmedi. Fakat zorla da olsa insan kabul ettirdi ve kendini öldürdü.
Neyse bir oynayalım artık gerçekten.
Son dileği ise köydeki çiçekleri görmekti. Azriel insanın cesedini köyüne götürdü.
<clears throat>
Fakat insanlar çocuğu Ezreal'in öldürdüğünü düşünüp ona var gücüyle saldırdı. Ama Ezreal onları öldürmedi. İstese hepsini yok edebilecek kadar gücü vardı ama o yapmadı. Ve en son yer altında insanın cesediyle döndü.
Ne yapalım? Sıkıldım ben. Ha yok, şunu alacağız günlük.
Ve yere yığıldı, yere düştü bir toza dönüştü ve sarı çiçeklerin üstünde ikisi de canlandı.
Tane gelecek?
Asgore çok sinirlenmişti.
O 20 bin.
Bir gecede iki O anda sinirle insanlığa bir savaş açtı.
8. İyi geldi bugün.
Ve buraya düşen her insanı öldürüp ruhları ile bariyeri kırıp insanlığı yok etmeye karar verdi.
Çok iyi geldi.
Bu kararlarından dolayı karısı Toriel'i kocasını terk etti.
Tamam, biz Brawl Stars'a girelim.
Çünkü o böyle düşünmüyordu ve Asgore dediği gibi her gelen insanı öldürdü. Tam tamına 6 insan ruhu toplamıştı. Bunlar iyilik, adalet, cesaret, azim, bütünlük, sabır ve kararlılık.
Evet.
Bu özellikteki tüm ruhları toplamayı başarmıştı.
Giriyoruz.
Geriye son bir ruh kalmıştı. Kararlılık. Bu ruhu bulmak çok zordu. Çünkü 7 özellikten en nadir olanı buydu. İnsan tarihi boyunca her nesilde en fazla bir kere rastlandığı belirtilmiştir.
Vallahi benim çok az karakterim var ama ya ben 8 bit çok istiyorum.
Ve bu koca uzun olaylardan sonra yer altına bir çocuk düşer.
Ama neyse.
İsmi Flynn.
Tamam, Edgar'la oynayacağım.
Yani bizim oyunda oynadığımız karakterimiz. Bundan sonra hikaye bitecek istersek.
Savaş topu mu ya? Neyse, savaş topunu da neredeyse hep atıyoruz.
İstersek iyi son, istersek kötü son yaparız. Ama şimdi iyi sonu anlatacağım. Öncelikle kimseye bulaşmadan herkesi barıştırarak ilerlememiz.
Evet, savaş topu.
Toriel, Papyrus, Undyne, Muffet, Mettaton derken Asgore'un huzuruna çıkarız. Asgore tam gitmeye sarılacakken Toriel günü kurtarır ve ardından tüm dostlarımız buraya gelir. Herkesin burada olması çok duygulandırıcı. Fakat herkesi buraya çağıran kimdir? Alphys Papyrus'a sen çağırdın değil mi?
Oh ya hayır.
Papyrus evet der. Fakat nasıl buraya herkesi çağırdığı sorulunca çiçek bir çiçek çağırdı mı cevabını verir.
Neyse. Direkt topa koşuyorum. Gel sen buraya.
Alphys dehşete düşer.
Ya hayır, öldürme. Öldürme, öldürme, öldürme beni.
Fakat neden dehşete düşer?
<laughs> Hayır.
Çünkü Asgore ölen oğlunu canlandırmak için Alphys yani bir insan bu konu hakkında çok yapmıştı.
Ya ama ya.
Sarıcı arkasından Asriel ve Chara beraber sarı çiçeklerin üstünde ölmüştü.
Hemen attılar.
İşte o çiçekler Papyrus'ta belirlenen ruhlar.
<laughs>
Çiçek sapı üzerinde yapılan ilk deneyler başarısız oldu ve Alphys onu Asgore'a verdi.
Çıkacağım. Başka bir karakter deneyeyim.
Yeniden dirildikten kısa bir süre sonra Asriel bahçede uyandı ve Flowey olarak yeniden dünyaya geldi.
Yok. Evet.
Yani başından beri aslında Flowey Asriel'dı.
Ne?
Bu nedenden dolayı da Alphys dehşete düşmüştü.
Jessie.
Bir anda Chloe gelir ve biz konuşurken tüm insan ruhlarını topladığını söyler. Ve ayrıca bizim arkadaşlarımızın da ruhlarına sahip olacaktır. Neden yaptığını bize şöyle der.
Bütün bunlar yalnızca bir oyun. Eğer yeraltının tatmin olmuş halde terk edersen oyunu kazanmış olurum.
Bak şuradan ayrılmayayım Allah aşkına.
Eğer kazanırsan benimle artık oynayamazsın.
Kalede durayım.
Ben de yeteneğim.
Top.
Ama aramızdaki oyun bu.
Hadi top.
Oyun asla bitmeyecek.
Top. Hayır hayır hayır, gol.
Ve sen benim de parmaklarımın ucunda sallayacağım. Ve sen tam kavrayacakken çekip alacağım.
Bırak lan topu. Evet evet, hadi koş.
Tekrar dinle eğer. Eğer beni yenersen sana dostlarını geri getirebilirim.
Yürü kanka. Yürü yürü yürü. Kanka yaparsın hadi.
Bariyeri yok ederim.
Ya of.
Herkes mutlu olur. Ama bu olmayacak.
Hadi Ali. Hayır.
Der ve küçük bir kutuya hapseder.
Bırakın lan. Ya.
Ve ardından insaf ettiğimiz herkes bütün yeraltı yardım.
Hadi doğayım doğayım.
Fakat bir şekilde tam tersi Chloe için bir şans olur.
Hadi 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 hadi.
Ve yeraltı tüm herkesin ruhlarını alarak inanılmaz bir güce sahip bir yaratığa ve artık çift ruhtan çıkan normal bir Asriel'i yenmemiz için oyunda bize kurtar ve bu buton ile arkadaşlarımızı geri kurtarabiliriz.
Ya niye internet yok? Ne internet? Ama ya. Ya niye internet yok?
Asriel duygusallaşır ve boss savaşı sırasında şu diyalogları der.
Ya üf be. İnternet yok.
Bunu neden yaptığımı biliyor musun?
Başka bir şey oynayalım bari.
Çünkü sen özelsin. Beni anlayan bir tek sen varsın. Yanımda eğlenceleyen bir tek sen kaldın. Ben bunu yapıyorum çünkü seni önemsiyorum.
Stumble Guys.
Herkesten çok seni önemsiyorum. Bunun bitmesine hazır değilim. Senin gibi birine bir kez daha veda etmeye hazır değilim. O yüzden yalvarırım. Şunu yapmayı bırak. Bırak da kazanayım. Kes şunu, hemen kes şunu.
Der ve bu lafın ardından Asriel çocuk haline dönüşür ve bizimle konuşmaya başlar. Bu sırada Asriel'in bizi sevmesini ve önemsemesinin nedeni bizi yıllar önce ilk düşen Chara zannetmesi. Ama çocuk haline dönünce bunu anlıyor ve bize anladığını söylüyor.
Hadi bakalım.
Bize uzun bir sohbet eder ve ardından tüm herkesin hayalleri ve umutları için bu ruhların gücüyle bariyeri kırmaya karar verir. Ve bariyeri kırar. Ve bize şunları der.
Risk. Artık gitmem gerekiyor. Herkesin ruhu olmadan bu şeklimi koruyamam. Kısa sürede içinde yine bir çiçek olacağım. Kendimi olmayı bırakmayacağım. Sevgiyi hissedebilmeyi bırakmayacağım. O yüzden Frisk, en iyisi beni unutmaman. Tamam mı? Seni seven...
Evet arkadaşlar, o kadar bekledim ki sonunda yüklendi.
Der ve telefonu kapatır. Tuşlu silip Daha da görmediğimiz ayrıca Philadelphia normal ana ekranda varken artık yok oluyor.
Şimdi giriyoruz. Valla ben normal karakterle gireceğim. Zaten hiç neredeyse hiç iyi karakterim yok.
Kötü sonda önümüze çıkan her şeyi yok ederek ilerlememiz gerekir.
Ama neyse.
Kötü sonda tüm bossları tek atabiliyoruz. Bu yandan çok rahat ama bir o kadar da üzücü.
Abim de arkadan Sans izliyor.
Mesela Toriel fight'ında Toriel'e tek attığımızda Toriel bize şimdi kimi korumaya çalıştığımı anladım.
Oha, <laughs> neredeyse her şey.
Tabii ki onların dediği canavarları kastediyor.
Ay.
Ayrıca iyice karakterimiz psikopatlaşıyor.
Ya hepsi aynı.
Sans ve Papyrus'un bulmacalarında onların gücünü biliyor, onları öldürmek istiyor.
Öf, kesin o evet.
Adeta bir psikopata dönüşüyor.
Of, Block Dash Speedy.
Kral şehrindeki sokaklar bomboş, hatta markete girip istediğiniz kadar alabiliyorsunuz.
Of, bunu da hep yeniliyorum ben ya.
Çünkü kimse yok. Hatta şu canavar çocuğu hatırladınız mı?
Kucaklayıp fırlatıyorlar insanları.
Onu bile öldürmeye çalışıyoruz. Ama tam ona vuracakken Undyne'ın tek atıyoruz.
Hadi lan. Oha.
Fakat
<laughs> Bu küçük adamlarla biraz oyalandıktan sonra güvenli bir ev yapmaya karar verdim.
Arkadaşlar video bu kadardı.
Ve bunu da biraz yükseğe yapmak istedim.
Görüşürüz.
O yüzden de biraz